Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket diyerek programlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Millet İttifakı'nın ortak mutabakat metni. Pek çok insan yazdığı, çizdi, kimisi eleştirdi, kimisi çok iyi dedi, şöyle dedi, böyle dedi. Ama şeytan ayrıntıda gizlidir. Biz işin neoliberalizm kısmına bakıyoruz ve neoliberalizmle, emperyalizmle bağlantısı nedir? Nerede eksiklik var? Bu metinde gerçekten bağımsızlık, ulusal kalkınma ve emperyalizmin kıskacından, sömürgeciliğinden kurtulma gibi bir şey var mı? Ona bakıyoruz. Tabii bunun yanında kamulaştırmaya baktık, NATO'ya baktık, Amerikancılığa baktık, emperyalizme baktık, kıyılara baktık, dahilde işleme, maden yasası, hayvancılık ve tarım, vergi ve gümrük meselelerini de biraz biraz inceledik. Şöyle bir göz gezdirdik aslında. Ayrıntılı olarak da incelemek gerekir mi? Gerekir. Ama dedim ya, ayrıntılar önemli. O bazı yerlerdeki nüansları yakalamak ve o nüanslardan da bir şeyler çıkartmak önemli. Evet, öncelikle şuna değinmek istiyorum. Akşener bugünkü grup konuşmasında dedi ki bu mücadele hiçbir kaprise, hiçbir inada, hiçbir koltuk hesabına, hiçbir şahsi hırsa kurban edilemez. Evet, bu sözleri Millet İttifakı'na mıydı, Kemal Bey'e miydi? Elbette birilerine bir mesaj verdi. Bu mesaj daha çok konuşulacak. Önümüzde on üç gün var ve on üç gün içerisinde çok pazarlıklar yapılacak, çok tartışmalar yaşanacak. Çünkü Kemal Bey on üçünde adayı açıklayacağız dedi ve anlaşıldı ki, anlaşılıyor ki masanın diğer üyelerinin de bundan çok haberi yokmuş, sonradan oldu. Bu da tabii gazetelere yansıdı bu haberde. Bundan önceki programlarımızdan bir tanesinde Akşener tek bir başkan yardımcısı, Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun istiyor demiştik. Bunu kimileri yalanlamıştı ama daha sonradan gerçek olduğu ortaya çıktı. O da T V'de bu konuda haberler yaptı ve fiziki başbakanlık olsun istiyor. Yani bir tek başkan yardımcısı olacak ve genişletilmiş yetkilerle donatılacak. Cumhurbaşkanı yetkileri kısıtlanacak ve bir tek başkan yardımcısı, bu da dolayısıyla başbakanlığa tekabül ediyor. Böyle bir talebi var. Kulislerde konuşuluyor. Bakalım bunun sonucu ne olacak? Görüldüğü gibi daha Millet İttifakı'nda tam bir uzlaşı sağlanmış değil. Kemal Bey'in adaylığına Davutoğlu ve Akşener karşı çıkıyor.
Bu karşı çıkışın temel nedeni nedir? otuz milletvekili istediği söyleniyor Davutoğlu'nun ve diğer partilerin de onu görerek Deva'nın da otuz istediği, Saadet'in de otuz istediği, İçlerinde bir tek garibim Demokrat Parti var. O dört vekile ve bir bakanlığa razı olmuş durumda. on üç Şubat'a kadar daha bu derenin altından çok sular akacak ve göreceğiz, bakacağız neler oluyor, neler olacak. Evet, Millet İttifakı'nın metninde neler var? Bizim gözümüze çarpanlar neler? Şimdi onları sırasıyla bir değerlendireceğiz. NATO bize göre değil, sadece pek çok insana göre, pek çok ulusa göre neoliberalizmin silahlı gücüdür ve en büyük terör örgütlerinden bir tanesidir. Küresel sermayenin koruyucusudur ve metindeki konu dış politika ve ulusal çıkarlarımız, güvenliğimiz göz önünde bulundurularak diyor. Çok da önemli. Eğer NATO'ya kaldıysa bizim ulusal çıkarlarımız ve güvenliğimiz, vay halimize, hiçbir zaman NATO bizim yanımızda taraf olmamıştır. Askerimizin başına çuval geçiren A B D askerlerinin bizim ülkemizde Kürt-Türk kavgasını kaşıyan, yaratan, dünyanın her yerinde halkları birbirine düşman eden kan içici bir terör örgütüdür. Dediğim gibi küresel sermayenin silahlı gücüdür. Şimdi diyor ki arkadaşlar bakın, NATO ulusal güvenliğimiz açısından sağladığı caydırıcılık bakımından kritik önem taşımaktadır. Vah ki vah halimize. NATO bünyesindeki katkılarımızı rasyonel bir zeminde ve ulusal çıkarlarımızı gözeterek sürdüreceğiz. Bir daha vah. A B D ile ilişkiler eşitler arası bir anlayışla kurumsal bir temele oturtularak müttefiklik ilişkisini karşılıklı güvene dayanacak şekilde ilerleteceğiz. Türkiye'nin yeniden F otuz beş projesine dönmesi için girişimlerde bulunacağız. NATO'cu generallerin Türkiye'de yaptığı darbelere baktığımızda, ülkede onlardan sonra hangi iktidarların geldiğine baktığımızda, bu özelleştirme furyasının, bu ülkenin tüm üretim araçlarının yağmalanması furyasının önünü açan, ülkemizi depolitize eden ve A B D'nin adeta bir sömürgesi haline getiren bu askeri darbeleri yapan NATO'cu generallerin eseridir bugünkü yaşadıklarımız ve Millet İttifakı'nın ortak beyannamesinde NATO'nun bizim ulusal çıkarlarımız ve güvenliğimiz açısından önemli olduğunu söylüyor. Halbuki bizim ulusumuzun ve ulusal çıkarlarımızın en büyük düşmanı emperyalizmdir, küresel sermayedir, sömürgecilerdir ve bu sömürgecilere karşı En ufak bir duruş sergilenmemiş burada. Burada Amerika'ya ve İngiltere'ye selam çakılıyor arkadaşlar. Rusya ile düzeyli bir ilişki sürdüreceğiz çıkarlarımız doğrultusunda ama A B D ve İngiltere emperyalistlerle ilişkilerimizi daha sıcak tutacağız demek. Bu da nasıl bir iş olacak bilemiyorum. Ülkenin üretim araçlarını eline geçiren A B D şirketleri, İngiliz şirketleri, Kanada şirketleri, yeraltı yerüstü kaynaklarımızı sömürenler bunlar ve biz bunlarla müttefik oluyormuşuz. Ne güzel değil mi? Dünyanın her yerinde nerede kan varsa, nerede bir iç savaş varsa, nerede bir sömürü varsa içerisinde bu emperyalistler vardır, küresel sermaye vardır ve NATO vardır. Bugün tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi. Ukrayna'yı bu hale getiren de yerli satılmış işbirlikçi yöneticiler ve Amerikancı, NATO'cu, emperyalist uşağı yöneticilerdir. Bunu da böyle bilmek lazım. Evet, NATO ile ilgili şeyler bunlar. Bu mutabakat metnine biz, yani şahsen ben imza atmam. Evet, kıyılardan herkesin eşit ve serbest olarak yararlanmasına engel olan uygulamalara uygulamaları sıkı denetim altına alacağız demiş. Bu güzel bir madde. Fakat kesin bir dil yok. Yani altın sıkı denetim altına alacağız. Tamam, alacaksınız. Bugüne kadar satılan koylar, usulsüzce verilen limanlar sıkı denetim altına almayacağız, almayacaksınız. Halk adına el koyacaksın. Halkın olan bu kıyılara, ormanlara, hazine arazine çökenleri kulağından tutup kapı dışarı atacaksınız. Bugüne kadar kazandığı parayı da ellerinden alacaksınız. Yok öyle yağma. Yani halkın olan kıyıları, halkın olan ormanları birilerine peşkeş çekilmişse eğer o peşkeşi kaldıracaksınız. Uygulamaları ne diyorsunuz? Denetim, sıkı denetim altına alacağız. Yani adamda kalacak orası ama denetleyeceğiz. Nasıl denetleyeceklerse o da olmaz. Böyle olmaz. Evet, bir de dahilde işleme uygulamalarını gözden geçirerek yerli üretimin önündeki haksız rekabet oluşturmasını engelleyeceğiz. Evet, bu aslında çok iyi. Bunun hayata geçirilebilmesi için bir şey lazım. Yani dahilden temin, dahilde işleme. Dahilde teminden bahsetmiyor ama dahilde işleme. Ya dahilde zaten işliyorsun, dışarıdan ithal ediyorsun, işliyorsun ama önemli olan dahilden temin ederek dahilde işlemedir. Bunun için de ne yapacaksınız? Gümrük duvarını yükselteceksiniz. Yani gümrüklerin arttırılması gerekmektedir. İçerideki üretimi, yerli üretimi arttırabilmek için teşvik ancak böyle olur. Gümrük duvarı haksız rekabete yol açacak. Gümrük duvarını kaldıracaksınız, yükselteceksiniz kardeşim. Kaldıracaksınız değil. Yani yükselteceksiniz ki önüne gelen istediği gibi buraya değişik değişik şekillerde, şükürlerde mal getirmesin. Buradaki üretici, yerli üretim yapan üreticinin Üretimine balta vurulmasın. Evet, dahilden temin ve dahilde işlem. Zaten ülkenin en büyük sıkıntısı cari açığın kapanmamasının nedeni Türkiye'deki işlenen malların, ara malların dışarıdan getirilmesi, dışarıya oluk oluk döviz akıtılması. Eğer dahilden temini zaruri ve zorunlu hale getirirseniz ancak dahilde işleme ve dışarıya akan oluk oluk paraların önüne geçmiş olursunuz. Başka türlü olmaz. Başka türlü cari açık zaten kapanmaz. Bu ulusal kalkınmacılığın bir gereğidir. Ulusal kalkınmacı ama planlamacı bir kalkınma modeli olması gerekiyor. Daha önceki neoliberalizmle ilgili programlarımızda bu konulara değinmiştik ama ortak mutabakat metninde olan sadece dahilde işleme kısmı bana göre çok eksik yazılmış. Çok eksik çünkü dahilde temin ve gümrük. Dahilden temin edebilmek için gümrüğü yükseltmek zorundasınız. Burası bir pazar olmaktan çıkmalı. Burası A'dan Z'ye her şeyi üretebilen bir ülke olmak zorunda. Başka türlü cari açığı kapatamazsınız. Evet, maden yasası değiştirilecek diyor. Aslında en çok kanayan yaralarımızdan bir tanesi bu. Binlerce maden ruhsatı dağıtıldı. Binlerce maden ruhsatının dağıtılmasının yanı sıra bazı illerimizin yüzde elliden fazla arazisi maden sahası haline getirildi. Bu maden sahası haline getirilen yerlerde kimin maden çıkartacağını dahi bilmiyoruz. Çıkartanlar en çok işte Alamos Gold gibi yabancı firmalar. Bu yabancı firmaların varlığı sona erdirilmelidir. Ancak bu yabancı firmaların varlığının sona erdirilmesiyle ilgili en ufak bir şey yok. Hatta şöyle bir madde var. Lityum, nadir toprak elementleri başta olmak üzere önümüzdeki dönemin yeni ve kritik sanayi ham maddeleri, ham maddelerinin aranması, üretimi ve değerlendirilmesine yönelik yurt içi araştırmalara hız verecek, bakın çok önemli burası, yurt dışı yatırımlar, yurt dışı yatırımları destekleyeceğiz diyor. Yani devlet yok burada. Devlet bu girişimlerde bulunmuyor. Bu değerli madenleri çıkartmak için devlet hareket etmiyor. Ama kim ne yapıyor? Yabancı yatırımcıları destekleyeceğiz diyor. Teşvik edeceğiz diyor. E sen devletsin, sen iktidarsın. Sen neden yapmıyorsun? Biz AK Parti'yi niye eleştiriyoruz? Bu yabancılara verdikleri için eleştiriyoruz. E şimdi sanıyorum bunlar zaten Ali Babacan'ın fikirleri. Ali Babacan'ın zaten geçmişte ne yaptığı belli. Burada da aynı şeyi yapıyorlar. Yani devletin yapacağı yatırımları yabancılara teşvik vererek yabancılara yaptıracaksın. Yabancı ne yapacak? Kardeşim yüzde ikisini Türkiye'de bırakıyor bu adamlar zaten. O da beyana göre ne bıraktıkları belli değil. Buradan alıyorlar milyar dolarları götürüyorlar işte.
Yani bunun önüne böyle mi geçeceksiniz? Böyle bir maden yasasını değiştireceğiz diyorsunuz. Ya arsenikle adamlar toprakları zehirlediler. Arsenik havuzları oldu bu ülkede. on dokuz tane maden ocağı var Alamos Gold'un altın çıkarttığı. Ve bu arsenik havuzları her an patlamaya hazır bir atom bombası gibi. Ve işte Erzurum'da taştı. Erzurum'da karıştı sulara, örtbas edildi ama yani muhalefetin ağzından bir tek söz çıkmadı bunlarla ilgili ve bugün son vereceğiz, ülkemizin topraklarını zehirletmesine yol vermeyeceğiz demiyorlar ama dedikleri şey burada yabancı yatırımları destekleyeceğiz diyor. Bu ne demektir yani? Yani buna bir anlam veremiyorum. Bunu devlet kendisi niye çıkartmıyor? Bugün biz AK Parti'yi niye eleştiriyoruz? Niye bunun üzerinde bu şekilde bir oyun oynanıyor? Evet, bir diğer madde yine demir, altın, bakır, nikel gibi sanayi ham maddesi olan ürünlerin çıkartılması, izabesi gibi konulardaki yatırımları destekleyeceğiz diyor. Sürdürülebilir madencilik politikası ile sanayinin ihtiyacı olan ham maddeyi yerli kaynaklarla sağlayacağız. Tamam sağlayalım, tamam yapalım ama kim yapacak? Devlet hiçbir yerinde yok arkadaşlar. Bu milletin yeraltı hazineleri çıkartılacak, ya şirketler zengin olacak ya yabancı şirketler zengin olacak. Parayı götürecekler. Sanki buradan halka bir faydası varmış gibi halkın arazileri yağmalanacak, halkın geleceği yağmalanacak ama ne oluyor? Devlet bunun hiçbir yerinde yok. Şirketler yüzde ikisini bırakıyorlar. Beyana göre, tekrar ediyorum, beyana göre. Ve bunları da çeşitli yöntemlerle zaten e, eritiyorlar o kotanın içerisinde. Evet, bu böyle, maden yasası da böyle olmaz. Devlet olmalı. Devletin olmadığı bir yerde halk zenginleşemez. Devletin yatırımları olmadığı bir yerde halk zenginleşemez. Ya da açacaksınız kardeşim işletmeleri, yapacaksınız, işçilere devredeceksiniz. Bu kadar basit. Yani işçiler çalıştırsın o zaman. Yerli ve milli olsun değil mi? Ama öyle değil. Hazır dışarıdan neoliberaller gelsin, küresel sermaye gelsin, benim toprağımın altında ne var ne yok götürsün, bize de belki bir şey verir. Yok öyle bir dünya. Bir diğer konu kamulaştırma. Kamulaştırma ile ilgili hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne satılan şeker fabrikaları, ne tütün fabrikaları, ne fındık, ne çay, ne zeytinyağı, ne hiçbir şeyle, onlarla ilgili bir şey yok. Satılanlarla, yabancıların eline geçenlerle sadece diyor ki şeker kurumu kuracağız diyor. Türk Şeker Kurumu kuracağız diyor. Ya Türk Şeker Kurumu kursan ne olacak? Şeker fabrikası kurmadıktan sonra. Fındıkla ilgili fabrikayı kendinin, devletin olmadıktan sonra yabancıların ol, çay aynı şekilde, aynı şekilde. Yani zeytinyağı çok önemli. Zeytin ağacı bırakmadılar memlekette. Bununla ilgili bir söylem, bir şey yok. Yağ üretimiyle ilgili bir söylem yok. Ama bugün bakıyorsunuz diyor ki sadece Sakarya Tank Palet Fabrikası'nın Tahsis işlemlerini hukuku mevzuat çerçevesinde iptal edeceğiz. Arkadaşlar sadece tank palet fabrikası değil. Şeker fabrikaları, şeker piyasası, tütün piyasası, ülkemizde şeker fabrikası demek sadece şeker üreten bir fabrika demek değildir. Aynı zamanda hayvanlar için bedava yem demek. Hayvancılık bugün yapılamıyorsa yem fiyatları yüzünden işte şeker fabrikaları çalışmadığı için, şeker sektörü Amerikan Cargill firmasının insafına terk edildiği için biz bu piyasayı Amerika'nın elinden alacağız demiyorlar arkadaşlar. Yani ben buna çok kızıyorum. Neden yani? Neden diyemiyorsun? Neden bizim devletin şeker fabrikalarını yeniden kuracağız? Buradan çıkan melas ve küspe ile hayvanlarımızı besleyeceğiz. Yeme para vermeyeceğiz. Dışarıya ödeme yapmayacağız. Hem et hem de süt elde edilecek. İnsanlar hayvanlarını besleyemedikleri için satıyorlar. Kasaba veriyorlar. Kestiriyorlar. E bu neden? E yem besleyemiyorlar. Haliyle yem fiyatları yüksek diyorlar. Bakamıyoruz diyorlar. E o zaman ne yapmak lazım? Yem üretmek lazım. Tıpkı gübre üretmek gibi. Gübre üreteceksin. Ucuz gübre üretmenin yolunu bulacaksın bu ülkenin kendi kaynaklarıyla. Ve yem üretmenin yolunu bulacaksın ki üretiyorduk zaten. Vardı öyle bir derdimiz de yoktu. E kapandı şeker fabrikaları da yem de üretemez hale geldin. E o zaman ne yapmak lazım? Bu fabrikaları yeniden hayata geçirmek lazım kardeşim. Bu stratejik bir hamledir. Yapılması gerekiyor ama Millet İttifakı'nın böyle bir derdi yok. İşte buna kim müsaade etmiyor? Neoliberalizm dediğimiz küresel sermaye kesinlikle böyle şeylere müsaade etmez. Ülkelerin kendi kendine yetebilir bir hale gelmesine neoliberalizm müsaade etmez. Çünkü sömüremez o zaman. Aklı başında çalışan insan, kafası çalışan insanlar yabancı sermayeyi kendi kaynaklarını sömürttürür mü? Kendi yeraltı madenlerini, yeraltı kaynaklarını, yerüstü kaynaklarını gel ben çalıştıramadım, al sen çalıştır, al sen yap, altını sen çıkar, şeker piyasası senin olsun, tütün piyasası senin olsun, her şey senin olsun der mi? E demez elbette. E o halde başka bir şey yapmak lazım. Ne yapmak lazım? Kardeşim ben bu satılan şeker fabrikalarımı yeniden kamulaştırıyorum. Yeniden üretime geçiriyorum. Pancarı yeniden ekiyorum ve hayvanlarıma yem üretiyorum kardeşim. Hayvancılık da gelişecek. Halkın şekerde, şeker ihtiyacı da karşılanacak ve ve Amerikan boyunduruğundan çıkılacak kardeşim. Bu kadar basit. Bunu bunu demelisiniz. Diyebilmelisiniz. Hani şeker fabrikalarının önünde gidip eylem yapıyordunuz ya. Ne oldu? Evet, bir diğer konu diyor ki konsolidasyon, stratejik satın alınmalar, birleşmeler, girişim sermayesi yatırımı ve etkin bir planlama ile özel sektörün de aktif desteğiyle Aselsan, T A İ, M K, Roketsan, T İ ve Havelsan global şirketlere dönüştürülecek. Ne demek bu global şirketler?
dönüşmek. Buraya da yabancı ortaklar alınacak. Yani küresel sermaye, yani neoliberalizm bizim bu stratejik üretim yapan firmalarımızı da ortak olacak. Globalleşme, bu ülkeyi globalleşme yalanıyla, küreselleşme yalanıyla ne hale getirdiler gördünüz değil mi? Globalleşme dediler, özelleştirme yaptılar. Globalleşme dediler, özelleştirme yaptılar. Elde avuçta hiçbir şey kalmadı. Bugün vatandaş neredeyse açlıkla karşı karşıya. Bu mu kurtaracak bu ülkeyi? Yani Türkiye'nin bu stratejik ve karlı firmalarını da yabancıların ortaklığını açarak, böyle bir şey yaparak mı kurtulacak bu ülke? Zannetmiyorum. Evet, bir diğer konu yine aynı şekilde tarım topraklarını ve meraları koruyacağız diyorlar. Evet, bu çok iyi aslında. Yani olması gereken bir şey. Çeşitli maddeler sıralanmış, yapılması gerekenler iyi. Ancak maden yasasıyla çelişiyor. Yani mevcut maden yasasıyla maden sahalarını küçültmedikten sonra bu mera alanlarını ve ormanları maden sahalarından çıkartmadıktan sonra bunu başaramazsınız ve yapılaşmaya kesinlikle engel olmalısınız. Büyükşehir yasası mutlaka iptal edilmeli. Şöyle demişler, Büyükşehir yasası ile köylerin tüzel kişiliği ellerinden alınan tüzel kişiliği geri iade edilecek demişler. Tamam, çok güzel. Ee, zaten bir kısmı kırsal mahalleye dönüştü bunların. Yani köylerin çoğunluğu, mahalleye dönen köylerin çoğunluğu ama bakın ormanları, meraları ve tarım alanlarını korumak zorundayız. En hoşuma giden maddelerden bir tanesi de birinci, ikinci, üçüncü dereceden tarım alanlarının korunmaya alınması, dördüncü dereceden tarım alanı olanların da bir kısmının korumaya alınması. Ormanları korumak lazım, meraları korumak lazım, tarım alanlarını korumak lazım ve kesinlikle büyükşehir yasasının kaldırılması lazım ki tarım toprakları arsa olmaktan çıkartılabilir. Bina yapılması kesinlikle yasaklanması lazım tarım topraklarına ve bir arsa gibi alınıp satılmasına da izin vermemek lazım. Başka bir şey yapmak lazım. Yani sanki yeniden bir toprak reformu gibi tarım reformu yapmak lazım. Çünkü bu topraklar bir kere betona dönüştükten sonra bir daha geri kazanmak çok zor. Evet, bu maden yasasıyla tarım topraklarını, meralarını koruyacağız demenin birbiriyle uyuşması lazım. Bir diğer konumuz bankalara, fabrikalara kurumlar vergisini arttıracağız diye bir söylem yok. Yani zaten bankalar yabancıların, fabrikalar yabancıların ama kurumlar vergisi arttırılmıyor. Ali Babacan yüzde yirmiye düşürmüştü. yüzde yirmiye düşürdüğü içinde bu ülke çok bedel ödüyor aslında. Fakirden, yoksuldan dolaylı dolaysız her türlü vergiyi alıyorsun. Ancak kurumlardan o milyar milyar açıklama yapanlar, şu kadar kar ettik, bu kadar kar ettik, o fabrika açıklama yapıyor, bu banka açıklama yapıyor. İnsanlar ağzı açık seyrediyor. İnsanlar borçlu, bankalar, fabrikalar hep kazanıyor kardeşim. Hep kazanıyor. Nereden kazanıyor? Bu milletin sırtından kazanıyorlar. Bunun dışında ne dediler, ne diyorlar biliyor musunuz? İhracatçılar satışlarının yüzde kırkını Merkez Bankası'na satmak zorundayken, bu da Ali Babacan'ın fikridir. Bu zorunluluğu kaldırıyorlar. Yani ihracatçı sattığı dövizinin yüzde kırkını Merkez Bankası'na satmak zorunda. Ama artık değil, olmayacak. Yani Millet İttifakı ile olmayacak. Zengine, ihracatçıya bir kıyak daha. Böyle olur mu arkadaş? Yani bu, bu olmaz. Onlar zaten kazanıyor. Trilyonlar kazanıyorlar. Açıklıyorlar işte, bankalar açıklıyor. Fabrikalar açıklıyor. Koç açıklıyor. Sabancı açıklıyor. Akbank açıklıyor. Bilmem ne bankası açıklıyor. Açıklıyor kardeşim. Karlarına bakın, karlarına, bir de milletin haline bakın. E böyle bu şekilde olmaz ki. Evet. Şimdi bu makyajlanmış bir metnin ara satırları bunlar, bu konuştuklarımız. Güzel şeyler var mı? Var. Yapılma, e, o kadar da olsun değil mi? Bu ülkenin neden bu hale geldiğini, nasıl bu hale geldiğini kafası çalışan, aklı çalışan herkes biliyor. Halen NATO demek, halen Amerika demek, halen İngiltere demek. Bunların sömürgesi olmaktan biz memnun değiliz ama memnun olanlar da var demek ki yani. E şimdi ulusal bir kurtuluş savaşı vermişsiniz. Emperyalleri denize dökmüşsünüz ve bugün emperyaller bütün üretim araçlarınızı ellerine geçirmişler ve siz buna karşı hazırladığınız, muhalefet olarak hazırladığınız ortak metinde bağımsızlık yok. Ne var? Küresel sermayeye bana göre bir teslimiyetçilik var. Bu yanlış. Yani seçim kazanılsa da çok çok bu topraklar için umut vaat eden bir şey değil. Tamam, kısmen bazı şeyler yapılmış ama geri kalan aynı. Sonra bir Kürt meselesi var. Bu konuda atıp tutuyor herkes her yerde ama metinde böyle bir şey yok. Neden? Kürt meselesini herkes kabul ediyor bakarsanız, sorarsanız ama hiç e, bu konuda bir şey söyleyen yok. Yani bu çok samimi gelmedi arkadaşlar bana. Ben şahsen şaşkına, şaşkınlığa uğradım. Bunlar oluyor. Ve dediğim gibi bu metnin satır aralarında emperyalizme ve neoliberalizme karşı cesur bir söylem yok. Bir çekingecen, çekingenlik var. NATO gibi bir terör örgütünü baş tacı etmek gibi bir durum var. Yabancı sermayeye hiçbir yaptırım ve zorunluluk, vergi dahil hiçbir şey getirilmiyor. Aksine daha teşvik edilecek diyor. Korktuğumuz da buydu zaten. Bu ülkeyi bu hale getiren neoliberalizmden kurtulmak istiyoruz. Esas ve temel sorun budur. Emperyalizmdir, sömürgeciliktir.
Bundan nasıl kurtuluruzun hesabını yapmıyoruz ama Millet İttifakı şunu yapmış görüyoruz. Neoliberalizmin devamı ve güvenliği için ve para kazanması için Anadolu'yu onların bir cenneti haline, yani aslında bize göre cehennem, onlara göre bir cennet haline gelmesinde hiçbir kaygı duymuyorlar, hiçbir rahatsızlık duymuyorlar. Aksine teşvik edeceğiz diyorlar. İşte bu çok sıkıntılı bir durum. Vergiyi arttırmayacaksınız, gümrük duvarını yükseltmeyeceksiniz. Peki verdiğiniz bu kadar sözü nasıl yerine getireceksiniz? Devlet olarak maden işletmeyeceksiniz. Nasıl bu sözleri yerine getireceksiniz? Şeker fabrikası kurmayacaksınız. Ucuz yem nasıl sağlayacaksınız? Gübre fabrikası kurmazsanız nasıl tarımı geliştireceksiniz? Bunun yanında tabii enerji üretimi ayrı bir konu. Bu kadar memurun maaşı nereden ödenecek? Kurumsal verginin yükseltilmesi gerekiyor. Yurt dışına giden paraların üzerine gerçekten stopaj dahil birçok şey koymak lazım. Adamlar Türkiye'den kazanıp alıp hiç sorunsuzca dışarıya paralarını götürüyorlar. Nasıl kazandıklarını bilmiyoruz, nasıl yaptıklarını bilmiyoruz ama adamlar milyar dolarları alıp alıp götürdüler bugüne kadar. İşte o nedenle bu metin çok umut verici değil. Aynen bazı maddelerle, bazı şeylerle süslenmiş, ancak içeriğine baktığınız zaman NATO'ya, A B D'ye, emperyalizme, İngiltere'ye, ülkeyi sömüren neoliberalizme, ülkeye çökmüş neoliberalizme karşı bir söylem ve eylem yok. O nedenle bizim tasvip edebileceğimiz bir şey değil. Bence Kemal Bey bu metni bir daha gözden geçirmeli. Hem Kemal Bey hem diğer üyeler bu metni bir daha gözden geçirmeli ve bunlar hakikaten bizim söylediğimiz şeyler neden yok? Biz sömürge olmaktan mutlu değiliz arkadaşlar. Biz köle olmaktan mutlu değiliz. Biz tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'nde özgür ve bağımsız bireyler olarak yaşamak istiyoruz. Aynı zamanda da ülkemizin zenginliklerinin tüm halkın arasında eşit bir şekilde hizmet olarak, gelir olarak paylaştırılmasını istiyoruz. Çok mu şey istiyoruz? Yabancılar gelip sömürüp alıp götürmesine ses çıkartmayan bu millet kendisi zenginleşmesi için neden hiçbir şey söylemez? Bu da ayrıca bir merak. Ne hale geldiğimizi görüyorsunuz. Bunun sebebi neoliberalizmdir. Hala bilmezlikten gelen insanlar, hala başka şeylerin arkasına sığınarak başka bir şey yapmaya çalışan insanlar. Evet sevgili izleyiciler, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın, dostça kalın.